Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerin tam yirmi yedinci bölümüne karşınızdayım. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamıştık. Sezonu bitirmiştik. Juventus'ta ilk sezonumuzu. Ben Juventus'ta az kala şimdi ikinci sezona başlayacaktım. Neredeyse Juventus'ta ikinci sezon başlayacaktım. Sonra Euro yirmi dördü unuttum ben. Euro yirmi dört vardı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ee, Fransa'yla oynayacaktık. Şimdi arkadaşlar onu oynayacağız işte. Alexander Alberto ikinci defa e, Fransa milli takımında. Fransa milli takımında şimdiye dek bir tane Dünya Kupası'na katılmıştı. Ve orada da yedi golü vardı toplamda. İşte Alberto'nu görüyorsunuz. Saçını boyatmış adam. yedi numara ve kaptanımız Alberto. Bekle hemen e, takıma koyalım Alberto'yu. E, Mbappe yerine koyacağız Alberto'yu. Mbappe doksan iki her an kesebilir bizi. Orası biraz sıkıntı. Lopez buraya gelsin. E, R B Klaus var. Santa Claus. <laughs> Neyse. Ve arkadaşlar böyle tam kadro. Şimdi playofflarda yarı finalde Slovenya'ya karşı ilk maçımız. Ve durum bir sıfır aldık. Şimdi Slovenya'ya karşı ikinci maçımız. Onun durumu üç sıfır aldık. Golleri atan isimler ise Rusya'nın bu arada eşleştik finalde. Toçomeni, Alberto'nun bir golü var. Alberto. Alberto'nun bir golü var. Şimdi playoff finalinde Rusya'ya karşı ilk maçımız. Ve dört sıfır. Golleri atan isim ise Alberto iki gol. Şimdi arkadaşlar Rusya ile ikinci maçımız deplasmandayız. Finalde, playoff finalinde ve bir bir beraberlik. Golleri Aa, grubumuza geliyoruz arkadaşlar. Grubumuz Türkiye'de katılmış bu arada. Grubumuz uuu, Polonya, e, Hırvatistan ve Belçika. Güçlü rakiplerimiz var. Bu arada bir bir olduğumuz masa Türkiye'nin grubu da e, Ukrayna, İtalya. Lan! Lan, lan zaten Euro yirmide galiba böyle Türkiye'nin grubu. Neyse. O bir bir maçta Masoda atmış golü. Neyse arkadaşlar biz simülasyona başlayalım. Evet arkadaşlar ben yanlışlıkla simülasyon ekranını göstermedim. Şimdi simüle ettik. İtalya üç bir yenmiş. Türkiye bir sıfır yenmiş işte bu. Portekiz iki sıfır. Biz üç sıfır almışız abi Belçika'yı. İşte bu. Gol atan isim Alberto hat-trick. Alexander Alberto hat-trick. Oha. Şimdi Polonya maçımız var. Polonya'ya karşı evimizde evimiz deplasmanda görmedik. Polonya'ya karşı bir sıfır alıyoruz işte bu. ikide iki gidiyoruz.
Gol atan isim ise Kante. Penaltıdan. Şimdi Hırvatistan'a karşı deplasmandayız. Hırvatistan'a gidiyoruz. Ve skor üç iki alıyoruz. üçte üç yaptık gruplarda. Bu arada Türkiye'de çıkmış, Almanya gelmiş Türkiye. O gollere bakayım. Golleri kim atmış? üç iki yendiğimizde. Gol atan isim Masode, Klaus Toşimeni. Biz atamamışız. Ve arkadaşlar bizim rakibimiz Norveç. Oh, Norveç sıktı lan karşımıza. Az bir sümle edelim mi? Arkadaşlar bunu sümle edip geliyorum ben. Hemen. Sümleden çıktık ve iki sıfır, iki bir almışız. Türkiye iki sıfır almış. Lan ne oluyor? Oha, Türkiye iki sıfır Almanya'ya geçmiş. Biz iki bir almışız. Belçika geçmiş, Slovakya geçmiş, İspanya geçmiş, Portekiz geçmiş, Hollanda geçmiş, İtalya geçmiş, Türkiye geçmiş. Ve rakibimiz Portekiz. Çeyrek finalde Euro Kupası'nı Portekiz. Bu arada golleri kim atmıştı ee, Norveç maçında? Alberto ve Guendouzi. Oradan da Norveç'ten de Haaland atmış. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağımız bir maç geliyor. Euro yirmi dört kupasında Fransa Portekiz maçı. İşte onlar bu formayı giyecek. Karşıda Ronaldo var, değil mi? Aa, Ronaldo oynamıyor. Arkadaşlar ben size golleri göstereceğim yalnız bu arada. Evet arkadaşlar gole bakın. Lan altıncı dakikadan gol attı Coman. Abi harika attı Coman. Ben yani böyle göstereceğim golleri. Ee, ki videomuz çok uzun olmasın. Finali full oynayacağım. O yüzden yani. Ve evet arkadaşlar şimdi de ikinci gol Alberto'dan geldi. Dakikalar otuz üç. Abi orada Masode bizi harika gördü. Ve kaptanımız Alexander Alberto golünü atıyor. iki sıfır. İşte bu be. Abi Euro, Euro yirmi dört kupasını adım adım kazanmaya gidiyoruz. İşte bu. Ve arkadaşlar işte bu. İlk yarı iki sıfır bitiyor Alberto ve Coman'ın golleriyle. Şimdi ikinci yarıya Masode başlayacak. Alexander Alberto, Masode. Masode harika gidiyor. Masode. Ve arkadaşlar üç sıfır elli birinci dakikada. Guendouzi üç sıfır. Lan ne yapıyoruz Portekiz'e? Burada harika bir gol. üç sıfır Portekiz'in içinden geçiyoruz. Bu arada zorluk derecesi hemen bakın. Zorda oynuyorum. Oha. üç sıfır. Evet arkadaşlar şimdi geliyor Rafael Leao. Varan aldı. Varan derken iyi aldı. Şimdi Rafael Leao oyun bak kaçırdı. Rafael Leao Maignan. Harika.
Evet ve arkadaşlar Portekiz'den gol yiyoruz. Dakikalar doksan artı bir. Bruno Fernandes aşırtma golü attı. Abi üç bir oldu, yapma. Şimdi Alexander Alberto geri kalan maçını oynayalım. Böyle videoda. Coman. Coman. Kingsley Coman. Kingsley Coman aldılar. Ve maç bitiyor. Fransa Euro yirmi dört kupasında yarı finalde Alberto, Coman, Guendouzi'nin golleriyle üç bir yeniyoruz. Portekiz'den de doksan artı birde Bruno Fernandes gol attı. İşte bu. Türkiye geçememiş, bir sıfır yeni elenmiş. İspanya geçmiş, Hollanda geçmiş, İtalya geçmiş. İtalya'dan Dünya Kupası'nda bizi çeyrek finalde iki sıfır yenmişti. İtalya'da intikam alabilir miyiz İtalya gelirse? İspanya ve Hollanda gelebilir. Bizim rakibimiz Hollanda. İtalya gelememiş. Rakibimiz Hollanda. O zaman Hollanda maçını da oynayacağız. Ee, videonun dakikası yedi. Daha en az on yedi dakika falan olur. Çünkü bu uzun bölüm biraz. Topumuz hemen şu. Maça başlıyoruz. Masa da maça başlayacak. Ee, bu, bu, bu maçta böyle gösterdim kısa kısa. Finali böyle göstermeyeceğim. Hemen şimdi. Guendouzi. Guendouzi. Şimdi geldik, geçtik. Oyun kastı. Guendouzi. İşte bu bir sıfır. altıncı dakikadan yine atıyoruz lan. bir sıfır Guendouzi. bir sıfır öndeyiz, işte bu. Evet arkadaşlar, şimdi karşı ta e, taraf Hollanda korner kullanacak. Hollanda geldi. Ortaya attı. Ve golü yedik. Til. Til kim lan attı gol işte. Neyse biz yine yeneceğiz. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar harika bir gol. iki bir öndeyiz. kırk dördüncü dakikada Alexander Alberto. üç kişiye geçti. Sol çarpaza, sol çapraza bir harika bir gol. iki bir öndeyiz. Hakem artı üç dedi. Hadi bitir artık. Ve ilk yarı bitiyor. iki bir öndeyiz Fransa'da. İşte bu. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Depay başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi altmış birinci dakikada Hollanda kritik bir free kick kullanacak buradan. Klaassen kullanıyor. Klaassen. Klaassen yapma. Yapma. Gol yedik. Kopenhag altmış üçte yedik golü.
Abi. Ve arkadaşlar doksan altı ikide Alexander Alberto bir daha da attı. üç iki yeniyoruz, işte bu. Finale adım adım. üç iki yeniyoruz Hollanda'yı. Finale son, son dakikalar. Ve maç bitiyor, üç iki yendik. Finale kalıyoruz Euro yirmi dörtte. İşte bu. Alberto'nun iki golüyle ve Guendouzi'nin bir golüyle üç iki yenerek Hollanda'yı finale kalıyoruz ve rakibimiz İtalya. İtalya'ya karşı oynuyoruz. Oha! İtalya. İtalya geldi. Hem, hem gerçek hayattaki gibi galiba gerçek hayatta da yirmide öyle olmuştu. İtalya vardı finalde, bir de işte bir, bir şey birisiydi. Ve arkadaşlar intikam olarak çeyrek finalde iki sıfırın intikamını alabilecek miyiz şimdi? İtalya'yı iki, iki yıl bekledik. iki yıl intikam almak için bekledik. Şimdi o intikamı burada alabilecek miyiz? İtalyan kadrosu böyle. Bizim kadromuz böyle. Ve maça böyle başlıyoruz. Politano maçta başlayacak isim. Arkadaşlar ben ilk yarıda sadece golleri gösterdim. İkinci yarıda gösterdim. O yüzden hemen golleri göstereceğim. Ve arkadaşlar yine altıncı dakikada gol attık lan. Bizim şansımıza bak. Her altıncı dakikada gol atıyoruz. Coman. doksana yapıştırdı. Ko- Ma Masode'ymiş pardon. altıncı dakikada bir sıfır öndeyiz, işte bu. Şimdi arkadaşlar ikinci, ikinci yarıda görüşmek üzere. Eğer gol olursa e, atacağım ben yeniden kamerayı. Evet arkadaşlar şimdi dakikalar yirmi. İtalya korner kullanacak. İtalya. İtalya korner kullandı. Oo, Maignan harika aldı. Şimdi uzaklaştır Maignan. Dik Maignan. Çok dikti lan. Maignan çok dikti. Neyse. Buradan atak olmaz. Ulan oyunu durdurdum yanlışlıkla. Ve arkadaşlar Alexander Alberto otuz birinci dakikada gol atıyor. iki sıfır öndeyiz Dünya Kupası finalinde. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kimdi lan o? Donnarumma'yı yerlere serdi. iki sıfır öndeyiz, işte bu. Masode. İntikamını alacağız o Dünya Kupası'nın. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor. iki sıfır öndeyiz Alberto ve Masode. İşte bu. İkinci yarıya başlıyoruz. Masode. Alexander Alberto, ikinci yarıya ben oynayacağım. Alberto pasını verdi. Coman. Kesti Coman. Coman. Geçemedi abi. Calabria işte bu. Coman. Kesti Coman. Geldi.
Geçti. Şutu. Aa, oyuncuya çarptı şutu. Guendouzi. Pas oynayamadı. Yapma. Rafael Varane. Yine geçmedi. Spinazzola. Şimdi Donnarumma. Donnarumma gidiyor. Rafael Varane, Scamacca, Scamacca. Scamacca işte bu, aldık. Santa Claus. <laughs> Santa Claus dedim neden sonra. Claus ismi. Kimdi ya o zaman? Julian Claus muydu? Neyse. Masode. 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 Çok vurduk. Oyuncu tarafta daha doğrusu. Dakikalar altmış sekiz. Şimdi. Şimdi arkadaşlar Raspadori geliyor. Verdi Tonali. Tonali verdi Politano. Politano. A alan. Ha. Aldık. Politano alan yanlış kaleymiş. Raspadori. Oo, kurtardık seksen ikinci dakikalar. Şimdi korner kullanacak Raspadori. İtalya daha doğrusu. Raspadori kullan, korneri kullandı. Raspadori. Kimdi lan bu? Scamacca. Politano. Maignan yine kurtardı. Maçta artık son dakikalar. Scamacca yine Maignan. Rafael Varane. Oh, faul yaptı. Faul yaptı Scamacca. Rafael Varane. Rafael Varane Maignan'la gideceğiz artık. Ve uh, faul yaptı Politano. Ve topu dikiyoruz. Ve Euro yirmi dört kupası Alexander Alberto'nun. İlk defa milli kupayla, milli takımla bir kupa kazanıyor. Alexander Alberto. Gözyaşlı. İlk defa kupa kazanıyor milli takımla. Bu da kariyerindeki beşinci kupası yapıyor. Euro yirmi dört kupasını kazanıyoruz abi. Arkadaşlar ben yani yüzde yüz artık şey biz Ballon d'Or'u biz kazanmalıyız. Abi çünkü bakın e, Dünya Kupası'nı kazandık. E, lan Euro yirmi dördü kazandık. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. E, ve İtalya Kupası'nı kazandık. Ve kırk dört gol attık. Burada kaç gol attık? Hemen bakalım. Hesaplama işlemleri başlasın. E, golümüz yok. bir üç altı altı burada golümüz yok. yedi sekiz dokuz, on, on bir tane gol attık lan. Milli takımda toplam on sekiz tane golümüz var. Oha, on bir tane gol ne? Gol krallığında Alexander Alberto Torres'le Fatih'in birleşiminden aynı gol atmış. sekiz golle gol krallığında birinci, asist krallığında Jinser, bizden kimse yok. Türkiye'den Demiral varmış. En iyi kaleci Maignan. Kırmızı kart, sarı kart işte, kırmızı kart yok işte. İşte bu. Alexander Alberto Euro yirmi dört kupasını kazanıyor. Geldiğimiz yollara bak. Playoff'ları geçtik. Grup aşamasında üçte üç yaptık. Son altıda iki bir Norveç'i eledik. Çeyrek finalde üç bir Portekiz'i eledik. Yarı finalde üç iki Hollanda'yı eledik. Ve finalde de iki sıfır İtalya'yı yeniyoruz. İntikamı aldık lan. Oha, bir de iki sıfır yenmişiz. Onu şimdi anladım. Biz geçen biz iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda elendik de iki sıfır elenmiştik çeyrek finalde İtalya'ya. Şimdi burada da iki sıfır yeniyoruz İtalya'yı. İtalya'yı İtalya'yı Euro yirmi dördü unutturuyoruz. İşte bu. Dünya Kupası'nda zaten e, şey almıştı. Almanya almıştı e, simülasyon bittikten sonra. Neyse arkadaşlar, bu, bu video bayağı bölüm aldı. Bayağı uzun süre oldu. Ve benim de bayağı vaktim aldı. Bir saat falan oldu. Çünkü e, ben Norveç maçını da oynadım. Onu açıklayayım. Bir de Belçika maçını da oynadım. Onu da açıklayayım. Yani bayağı hepsini oynadım. Bayağı vakit aldı benim. O bayağı vaktimi aldı. O yüzden yani şey işte e, benim için bir saat falan, sizin için on yedi dakika falan izleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bu videoya en az bin üç yüz like e, lan bin üç yüz like. Bu videoya en az on like bekliyorum. Kendinize bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.